Sayın Trump, sizi destekleyen evangelistler Tanrı tarafından seçildiğinizi söylüyor. Sizin göreviniz Amerikan halkının çıkarlarını temsil etmek mi yoksa belli dini grupların Tanrı adına iktidarı ele geçirme projesinin bir parçası mı?
Bunlar saçmalık. Gerçekten. Tam anlamıyla demokrat basının saçma gündemi. Size çok net bir cevap vereyim. Ben bu ülkenin başkanıyım. Ben peygamber değilim. Ama bu milletin büyük bir kısmı Tanrı'ya inanıyor. Ve onlar diyor ki, Donald Trump bizi savunan tek adam. Ben de diyorum ki, evet. Çünkü ben sizin sesinizim. Sizin gücünüzüm. Evangelist liderler bana destek veriyor çünkü ben onların inancına, özgürlüğüne, aile değerlerine saygı gösteriyorum. Ben emir almam. Ben karar